Herkese merhaba sevgili kahve severler. Bugün sizlerle birlikte yine bir Gaggia Milano'nun makinesini inceleyeceğiz. Bu makine Türkiye'ye daha yeni geldi, yeni çıktı diyebilirim. Hatta yani daha yeni üretildi İtalya'da ve Türkiye'ye gelir gelmez sağ olsun Gaggia Milano yine makineyi bana gönderdi ve incelememi istedi. Makinemizin modeli biliyorsunuz Gaggia Milano Classic, fakat bu GT serisi. Daha önce klasikleri anlatmıştık sizle birlikte. Fakat GT modelinde ne gibi farklılıklar var, ne gibi değişiklikler var? Daha mı iyi olmuş, daha mı kötü olmuş? Bakalım birazdan birlikte bunları inceleyeceğiz. İlk önce makinenin tasarımından bahsetmek istiyorum size. Gördüğünüz gibi makine inox tasarımlı, yani bir paslanmaz çelik tasarıma sahip. Makinenin yine ön yüzeyinde bir basınç göstergesi var. Burada gördüğünüz gibi 5 tane düğme var. 58 milimetrelik bir portafiltreye sahip ki bu çok istediğimiz bir şey. Yine burada bir buhar çubuğu var ve yan tarafta gördüğünüz gibi buhar çubuğu kolu var. Burada bir drenaj, yani basıncı boşalttığı, deşarj yaptığı bir hortum var, boru var ve burada da atık haznesi var. Portafiltremizin içerisinden yine iki tane farklı sepet çıkıyor. İki farklı boyutta sepet çıkıyor. Bir de temizlik için deliksiz özel kör sepet çıkıyor. Aynı zamanda yine bir tane altı paslanmaz çelik, üstü de ahşap olan çok güzel bir tamper çıkıyor. Bir adet ölçü kaşığımız çıkıyor. Birazdan zaten kutu açılımını birlikte yapacağız ve burada her şeyi göreceksiniz. Makinenin üst kısmında bir bardak ısıtıcı bölüm var. Bu bardak ısıtıcı altında rezistans olan gerçek bir bardak ısıtıcı. Yani makinenin iç ısısıyla ısınan bir plaka değil, alttan rezistanslarla ısıtılan bir plaka, yani gerçekten bir bardak ısıtıcı diyebiliriz. Yine makinenin üst kısmında bir dijital ekran var ve bu dijital ekran sayesinde makinenin demleme sıcaklığını, ön demlemesini, boiler sıcaklığı yani demleme boilerinin, kahve boilerinin sıcaklığını ve buhar boilerinin sıcaklığını değiştirebiliyoruz. Kahve demleme boilerinin yani coffee boiler'in sıcaklığını değiştirerek kahvenin yani espresso'nun yapılış sıcaklığını, diğer steam boiler'in sıcaklığını değiştirerek ise buhar basıncını değiştirebiliyoruz. Ki bu PID özelliği anlamına geliyor. Bu da gerçekten çok çok önemli iki özellik diyebilirim. Yine makinenin ön demleme özelliği var. Makinenin ön demleme özelliğini açıp kapatabiliyorsunuz ve bunun yoğunluğunu ayarlayabiliyorsunuz. Bunları dediğim gibi birazdan birlikte inceleyeceğiz. Onun haricinde makinenin ekstra özelliklerini makinenin arkasına geçtikten sonra tekrar sizinle paylaşacağım. Şimdi makinenin teknik detaylarını anlatacağım size. Ben de web sitesinde yazdığı gibi size doğrudan anlatıyorum. İkonik tasarım demiş. Yani İtalyan sanatkarlığının ustalığından ilham alınan tasarım diyor. Yüksek malzeme kalitesi, birinci sınıf bileşenlerden sağlam paslanmaz çelik gövde diyor. Bu gerçekten önemli bir özellik. Paslanmaz çelik dayanıklıdır, evet. Fakat biraz parmak izi bırakabiliyor. O yüzden kullanırken elinizin böyle ne kadar temiz olursa o kadar iyi. Parmak izi takıntısı olanlar çok dokunmasın makineye.
Ön demleme özelliğinden bahsedilmiş. Ön demleme özelliğini manuel olarak da kullanabiliyorsunuz demiş. Ayarlanabilir basınç valfi. İhtiyaçlarınıza ve tercihlerinize göre demleme basıncını arttırın veya azaltın. Bu da makinenin hemen arka tarafında, yanında arka tarafta bir ayar kısmı var. Oradan basıncı artırıp düşürebiliyorsunuz. Bu da demleme basıncı. Yani 9 barla mı demlemek istiyorsunuz, 10 barla mı, 8 barla mı? Oradan basıncı ayarlayabiliyorsunuz. Bu da inanılmaz, gerçekten iyi bir özellik. Analog basınç ölçer demiş. Yani şuradan bahsediyor. Kahveyi demlerkenki basıncı buradan anlık olarak takip edebiliyorsunuz. Çift boiler var bu makinede. Yani çift kazan. Bunda da iki tane kazan olduğunu söylüyor. Bir tanesi 0.120 mililitre. Yani 120 mililitrelik bir kazanımız var. Bir tane de yani bu söylediğim 0.120 olan espresso için demleme kazanı, coffee boiler. Bir de buhar kazanımız var. O da 0,9 litre demiş. Yani 900 mililitrelik büyük bir buhar kazanımız var. Buradan hem buhar üretiyor makine hem de şu musluktan sıcak su almanızı sağlıyor. Bu arada Coffee boiler kurşunsuz pirinç malzemeyle yapılmış. Buhar kazanı ise paslanmaz çelikten yapılmış. Yine bir buhar çubuğu vurgusu var. Profesyonel bir buhar çubuğu olduğu yazıyor ve bunun paslanmaz çelik olduğunu söylüyor. Hızlı ısınma teknolojisi demiş. Birkaç dakika içinde makineniz hazır. Bu da makinenin güçlü rezistanslara sahip olduğunu ve güçlü enerjiye sahip olduğunu gösteriyor. 5 tane anahtar düğme, gelişmiş kullanıcı deneyimi için özel tasarımlı arkadan aydınlatmalı düğmeler. Bunlar da gördüğünüz gibi şuradaki 5 düğmeden bahsediyor. Bunlar da arkadan aydınlatmalı olduğu yazıyor. Yine geniş bardak ısıtma alanı demiş. 6 fincana kadar kapasitesi varmış. Bu tabi espresso fincanı için geçerli. Özel sıcak su çıkışı demiş. Bu az önce bahsettiğimiz sıcak su musluğundan bahsediliyor. Dahili ahşap temper. Bunları da zaten ben size anlatırken görüyorsunuz. Ahşap saplı, gerçekten güzel ağır paslanmaz çelik bir temper var. 2.4 inç TFT ekran olduğunu söylüyor. Yine bu TFT ekran renkli. Ön ayarlı hacimsel doz diyor. İstediğiniz espresso hacmini kaydetmek ve bir sonraki kullanımı bulmak için, yani espressoların porsiyonlarını ayarlayabiliyorsunuz. 2 adet ayarlanabilir PID demiş. Her iki kazanın da doğru sıcaklık kontrol için Brew PID ve Steam PID demiş. Yani demleme kazanının ve buhar kazanının ayarlanabilir olduğunu da burada tekrardan söylüyor. 2 porsiyonlu damlama tepsisi diyor. Yine şuradan bahsediyoruz. Yani 2 porsiyon dedi de yan yana 2 tane bardak koyabildiğinizi söylüyor. Onun haricinde profesyonel filtre tutucu ve filtreler. Yani profesyonel paslanmaz çelik filtre tutucu, Bahsettiği kaşığın yani portafiltrenin içerisindeki basket, sepetten bahsediyoruz. Altı çok delikli bu arada. Onları da kutu açılımında anlatacağım. Bunları da göreceksiniz. Bir tane büyük, bir tane yani çift shot için, bir tane tek shot için, bir tane de kör yani deliksiz gün sonu temizliğinizi yapabilmek için yapılmış bir sepet diyebilirim. Yine makine ile alakalı anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Birazdan makinenin kutu açılımını birlikte yapacağız. Bakalım kutunun içerisinden neler çıkıyor tam olarak, makinenin içeriği yeterli mi değil mi? Bu arada makine çok ağır. Ben bayağı kaldırırken falan zorlanıyorum. Bir yere böyle çekemiyorsunuz altındaki plastiklerden ama gerçekten ağır bir makine. Boş ağırlığı bile yüksek bir makine. Yani malzeme kalitesi çok iyi. Malzemelerden kaçılmamış bir makine. Fakat görelim bu malzemelerin gerçekten sonuca etkisi var mı? Yani iyi malzeme kullanmak iyi kahve yapacak anlamına gelmiyor. Bakalım hem iyi malzeme hem de iyi kahve ortaya çıkacak mı? Kutu açılımından sonra ben müsaadenizle kameranın arkasına geçeceğim ve tek tek testlerimi yapacağım. Şimdiden beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İlk önce böyle efektli, sesli, döndüre döndüre bir kutu açılımı yapıyorum. Kutuyu üst taraftan açar açmaz karşımıza ilk önce bir ölçüm kaşığı çıkıyor. Gördüğünüz gibi plastikten yapılmış bir ölçüm kaşığımız var. Daha sonra tek sepeti buluyorum. Tek espresso için yapılmış küçük bir sepet. Deliksiz bir sepet var. Bu da haftalık temizlik ve bakım için kullanılacak. Yine ahşap saplı paslanmaz çelik 58 mm ve Gaggia Milano logolu bir temper. Yine bir portafiltre çıktı içerisinden çift çıkışlı, plastik saplı ve paslanmaz çelik ağır, güçlü bir portafiltre. Temper'la da uyumu çok iyi. Yine drenaj borusu çıkıyor. Elektrik kablosu çıkıyor. Kullanım kitapçıklarının olduğu bir poşet çıkıyor. Üst kısımda başka bir şey yok. Şimdi makineyi yerinden çıkartacağım. Buradaki bantları, plastikleri, şeyleri, kağıtları böyle fıtı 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 hızlı hızlı söküyorum. Bunları sökmeyi çok seviyorum. Tamamen benim için bir terapi diyebilirim. Su haznesinin üst kapağında da var. Bunu da söküyorum. Kitapçıkların arasında bu öndeki damlama tepsisi var. Tabi bunun da jelatini sökmesem olmazdı. Hakkını helal et Gaggia Milano. Yine ekrandaki son jelatini de söküyorum. Bu demir böyle uzuyor. Bu boruyu ince tarafı yukarı gelecek şekilde gösterdiğim gibi montaj yapıyorsunuz. Daha sonra enerji kablosunu arkaya bağlıyorsunuz. Buraya yerleştirdikten sonra su haznesini iyice yıkadıktan sonra içerisine maksimum yazısını geçmeyecek kadar içme suyu koyuyorsunuz. Damacana da olur, arıtma da olur fakat musluk suyu olmaz.
Fişe taktıktan sonra makineyi çalıştırıyorum. Makine açılır açılmaz Press Yes tuşuna basıyorum ve bir durulama yapıyor. Gördüğünüz gibi hem sıcak su musluğundan hem de portafiltreden su vererek bir durulama yapıyor. Bu işlemleri atlamayın çünkü makine ilk çalıştığı zaman bu temizliği yapmanız çok önemli. Şimdi hem espresso demleme fincanı hem de sıcak ışığı yanıp yanıp sönüyor. Çünkü hedeflediğimiz sıcaklığa çıkmaya çalışıyor. Gördüğünüz gibi hedefimiz 93, şu anda 75'e kadar geldi. 93'e geldiği zaman gördüğünüz gibi sabit yanıyor. Fakat sağdaki steam boiler olduğu için onunkisi biraz daha uzun sürüyor. Çünkü orada 130 dereceye kadar çıkıyor neredeyse. O da hazır hale geldiği için kullanıma hazır. Şimdi ekranda artı eksi tuşuna basarak espresso'nun demlenme sıcaklığını 80 ile 100 derece arasında ayarlayabiliyorsunuz. Sol taraftaki ayarlar tuşuna basarak en baştan light, medium ve dark seçeneklerinden ön demlemeyi yapıyorsunuz. Buradan açma kapama saatlerini ayarlayabiliyorsunuz. Otomatik şu saatte açıl, otomatik şu saatte kapan gibi komut verebiliyorsunuz. Buradan da makinenin bekleme süresini ayarlayabiliyorsunuz. Yani 180, 200, 300 dakika sonra kapan gibi komutlar verebiliyorsunuz. Enerji tasarruf moduna geldiğiniz zamansa öndeki bardak logosu sönüyor. Ses açma kapama bölümü var. Celsius, Fahrenheit olarak sıcaklığı ayarlayabiliyorsunuz ve steam boiler yani buhar boilerini 120 ile 135 derece arasında ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi ilk önce Gaggia Milano'nun %100 Arabica espressosuyla bir kalibrasyon gerçekleştireceğim. Gördüğünüz gibi makine ve değirmen yan yana ne kadar da yakıştı. Espresso değirmenimi doğru kalınlığa ayarlayıp kalibrasyonuma başlayacağım. İlk önce birazcık boş öğütüm yapıyorum ve kalınlığına bakıyorum. Filtre kahveye yakın bir kalınlıkta. Daha önce ben filtre kahve öğütmüştüm. Hemen haznemi kilitledim. Bıçakların arasındaki kahveyi boşalttım ve değirmenimi biraz incelttim. İnceltme esnasında bıçakların arasının boş olması çok önemli. Kalınlaştırırken gerek yok. Biraz daha içerisine kahve ekleyerek tekrar öğütme yapıyorum. Ve baktım yine kalın. Tekrar bıçakların arası boşaltıyorum ve biraz daha inceltiyorum. Bu şekilde istediğim espresso inceliğine doğru adım adım ilerliyorum.
Ortalama bir referansı bulduktan sonra espresso deneyerek yapacağım. Şimdi espresso testi yapıyorum. 16 gramajla double espresso yapmayı hedefliyorum. Burada terazimin ışığı çok patlamış, o yüzden gramajları göremiyorsunuz ama 16 gram hedefleyerek kalibrasyonumu yapıyorum. Düzgün bir şekilde çok abanmadan, yani ortalama 15 kilogramlık bir basınçla tempemi yaptım ama önemli olan yüzeyin düz olması. Ön duşlamayı yapıyorum. Bakın bu ikinci tuşa bastığınız zaman yanıyor ve sönüyor. Bu ön demlemeyi açıp kapatma tuşu. Yanıyorken aktif, yanmıyorken pasif anlamına geliyor. Buradan manuel olarak da açıp kapatabilirsiniz ön demlemeyi. Ama ön demlemenin her zaman faydasını görürsünüz. Flash işlemini yaptıktan sonra, yani boş su akıtma işlemini yaptıktan sonra bir double shot espresso alıyorum. Gördüğünüz gibi çok yoğun ve hızlı bir akış var. Demek ki kahvem hala kalın. Ne yapmam gerekiyor? Değirmenimi birazcık daha incelteceğim. Artık bundan sonra çok hassas ayarlar bölümüne geldik. Fakat gördüğünüz gibi bir kanallanma yok. Kahvenin keki de tek parça halinde çok güzel kalıp olarak çıktı. Bu da doğru yolda olduğumuzu gösteriyor. Değirmenimi biraz daha inceltiyorum ve yine 16 gram kahve öğüteceğim. Değirmeni incelttikçe öğütme süresi uzar aynı grama almanız için. Kalınlaştırdıkça da öğütme süresi kısalır. Ters orantılı bu kalibrasyonla birlikte yapmanız gerekiyor. Şimdi gördüğünüz gibi yüzey biraz daha pürüzsüz hale geldi. Ne kadar pürüzsüz olursa o kadar kahveniz inceldi demektir. Bilginiz olsun. Tekrar bir double shot espresso alıyorum. Ortalama 30 saniyede 60 mililitre almayı hedefliyorum. Fakat gördüğünüz gibi yine hızlı. Ama kremamız dolgun oldu ve bu da yine çok yaklaştığımız anlamına geliyor ve yine baktığım gibi bir kanallanma yok. Sadece kek biraz ıslak kaldı. Son kez incelttim. Öğütme süremi de 8,5 saniyeye aldım. Ve doğru oldu. 16 gramı aldım. Bu arada değirmenim de çok kaliteli. Şu anda yüzeyim çok iyi. Pürüzsüzlüğünü çok beğendim. Son testimi de yapıyorum.
Şu an espresso tam olarak istediğim gibi akıyor. Basınç da ortalama 10-11 arasında gösteriyor demleme basıncı. Bu da iyi bir sonuç diyebilirim. Yani espresso 9 barlı olacak diye bir şey yok. 7 de olur, 11 de olur. Bu tamamen sizin tat profilinize ve kahvenize göre değişkenlik gösterebilir. Espressolarım tamamlandı. Espressoların yüzeyini görüyorsunuz. Parlak, pürüzsüz bir krema var. Hatta bu ikinci bardakta Tiger Skin dediğimiz kaplan derisi oluşmuş. Bu da perfect espresso anlamına geliyor arkadaşlar. Şu anda kalibrasyonum bitti. Espressomun gramı iyi, kalınlığı iyi. Şimdi yaptığım son kahveyle bir TDS bakacağım. Bir karışıklık, hata olmaması için espressoyu kağıt filtreyle iyice süzüyorum. Bakalım kahve makinesinin çözünmeye katkısı nasıl? Normalde bu gramaj ve bu su miktarında ortalama 4,5-5'leri görüyorduk otomatik kahve makinelerinde. Fakat burada yüksek 6.26, yani çözünmesi iyi. Yüksek çözünme var. Bu da kahvenin köküne kadar bütün yağını, suyunu, şekerini, asidini tamamen çıkartmışız demektir. Dengeli çıkmış demektir ve lezzetli demektir. Şimdi bir test daha yapacağım. Fakat burada ön demlemeyi light'a aldım ve demleme sıcaklığını da 100 dereceye çıkarttım. Buradaki light, medium, dark'ı da şöyle açıklayayım. Kahveniz light'sa light, medium'sa medium, dark'sa dark'a alıyorsunuz aslında. Sizin için kolaylaştırılmış bir seçenek. Sıcaklığı arttırdığım için espresso fincanı hala yanıp sönüyor. Hazır hale gelmesini bekliyor. Yukarıda ben yüzü gördüm, bastım. Belki biraz gecikmeli ışık sabitleniyor olabilir. İkinci espressonun da akışı gayet güzel. Yine ortalama 30 saniyede 60 mililitreyi aldım. Ve bunda da tekrar kağıt filtreyle ölçerek, yani süzerek bir TDS ölçümü daha yapacağım. Ama gördüğünüz gibi bu espressonun kreması biraz daha koyu renkli, daha kalın ve kesilmiş bir krema. Bunun da sebebi yüksek sıcaklık. Şimdi bu yüksek sıcaklıkta çözünmenin biraz daha yükselmesini bekliyorum. Bakalım sonucumuz nasıl olacak? Evet, gördüğünüz gibi 6.26'dan 6.59'a çıktı. Bütün her şey, gramaj, süre, saniye, temp, her şey aynı olmasına rağmen. Şimdi sıcaklığı tam tersi minimum, yani 80 dereceye getiriyorum ve ön demlemeyi de dark moduna alıyorum. Her seçeneği deniyorum. Bakalım ne kadar etki ediyor. Yine pürüzsüz bir yüzeyim var. Bu sefer ikisini tek bir bardağa alacağım.
Ve bu esnada da espressonun demlenme sıcaklığına bakıyorum. Espressonun kaşıktan çıkış ağzındaki sıcaklığı 72 dereceye kadar çıktı. Ama bu 80 derecelik suyla demlenen espressonun sıcaklığı. Yine aynı şartlarda olması adına espressomu aynı filtreyle süzüyorum. Tekrar TDS'ine bakmak için cihazıma bir miktar kahve ekliyorum. Evet, TDS gördüğünüz gibi daha da geriledi. Bu da beklediğim bir şeydi çünkü sıcaklık düştü. 6.26'dan 6.59'a çıkmıştı. Şimdi 6.18'e geldi. Her şey aynı olmasına rağmen TDS'ler sıcaklıkla ve ön demleme etkisiyle değişiyor. Şimdi demleme sıcaklığımı normalde istediğim yani 92 dereceye aldım. 92 dereceyle demlenen espressonun çıkış ağzındaki sıcaklık ne kadar fark ediyor? Bir de ona bakalım. Az önce 72 dereceyi görmüştük. Şimdi burada da hemen hemen aynı sıcaklıkları görüyoruz. Demek ki çok fazla çıkış ağzındaki sıcaklığa etki etmiyor bu değişiklikler. Demlemeye ediyor fakat çıkış ağzındaki sıcaklığa çok fazla etki etmiyor gibi görünüyor. Americano için sıcak su musluğunun sıcaklığına bakıyorum. Burada da 87 dereceye kadar sıcaklığı aldım. Bir de makinenin sesine bakalım. Makinenin demleme sesi yok. Fakat su pompası devreye girdiği zaman ses yükseliyor. Gördüğünüz gibi 65-66 desibellere çıkıyor. Fakat bu bizim otomatik makinelerde ortalama aldığımız bir ses. Yani sesi normal diyebiliriz. Fakat tok bir ses olduğu için belki size daha fazla geliyor olabilir. Şimdi makinenin bir de buhar çubuğu performansına bakacağım. Buhar düğmesine basarak buharın aktif olmasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi yanıp sönüyor. Ben burada buhar aktif hale gelmeden kullanmaya çalışıyorum. Tabi bu denemem hüsranla sonuçlandı çünkü buhar hala hazır değil. Buhar basıncını dijital ekrandan arttırdım ve 130 dereceye getirdim. Bu şekilde buhar basıncım daha da yükselecekti. Yine 120'lere yaklaşınca denemeye başladım. Şu anda biraz daha iyi bir krema elde ettim. Fakat gördüğünüz gibi üzerinde hala baloncuklar mevcut. Bu istediğim bir şey değil. Bir latte yapıyorum.
Kabul edilebilir fakat benim sevmediğim bir durum. Gördüğünüz gibi üzerinde mikrofoam dediğimiz minik baloncuklar var. Şimdi buhar çubuğu gördüğünüz gibi ışığı sabit yandı ve istediğim sıcaklığa ve istediğim basınca ulaştı. Son kez bu halde deniyorum. Şimdi zaten kremanın ne kadar pürüzsüz ve parlak bir krema olduğunu görebiliyorsunuz. Daha kadifemsi ve pürüzsüz bir krema. İstediğimiz olay bu. Demek ki ne yapmamız gerekiyor? Buhar çubuğu hazır olmadan kullanmamamız gerekiyormuş. Zaten üzerinde yağ gibi akıp gidiyor gördüğünüz gibi krema. Her şey istediğim gibi oldu. Buhar çubuğu performansını da çok beğendim. Gerçekten güçlü bir buhar çubuğu var. Makine yarı endüstriyel diyebileceğim bir makinede, yani küçük işletmelerde bile kullanılabileceğini düşünüyorum. Şimdi haftalık rutin bakımını anlatacağım. Portafiltrenin içerisindeki sepeti söküp deliksiz olan temizlik sepetini takıyorum ve içerisine bir adet temizlik tableti koydum. Ama siz toz da koyabilirsiniz. Toz daha kolay çözünür. Espresso demleme tuşuna bastıktan sonra ortalama 15 saniye kadar bekliyorum. Daha sonra durduruyorum ve drenajdan gördüğünüz gibi bir kısmını geri boşaltıyor tozun. Bu biraz köpüklü bir su geldi. Siz yine de elinizi sürmeyin. Bunlar kimyasal maddeler çünkü. Bir kez daha düğmeye basıyorum ve 15 saniye sonra tekrar durduruyorum ve bu işlemi üst üste 3 defa yapacağım. Bu sırada buhar çubuğunun siyah lastiklerinin alt kısmını ve buhar çubuğun en ucunu nemli bezle siliyorum. Çünkü buralar gözden kaçabiliyor ve orada bakteri üreyebilir. Detaylı bakmak lazım. Bu işlemi de 3 kez yaptıktan sonra portafiltremi söküyorum. Gördüğünüz gibi tablet erimiş ve köpürmüş. Her şey yolunda. Şimdi bir de uzun uzun boş çalıştırıyorum suyu ki o tozlu, tabletli, kimyasallı su geri boşalsın. Tamamen makineyi bu şekilde tozdan, kimyasaldan arındırdıktan sonra makineyle yapacağınız ilk espressoyu mutlaka içmeyin. Dökün çünkü içerisinde kimyasal kalıntı kalabilir veya bu tozun, tabletin kokusu var. Kahveye sinebilir ve bundan dolayı kahveyi beğenmeyebilirsiniz. O yüzden mutlaka hem sağlık açısından hem de lezzet açısından ilk kahveyi mutlaka dökün ve içmeyin. İkinci kahveyi de güvenle içebilirsiniz. Makinenin temizliğini de bakımını da anlattıktan sonra anlatacak pek bir şey kalmadı. Gaggia Milano Classic GT modelini de bu şekilde incelemiş olduk. Benim testlerimden geçti. Siz ne diyorsunuz? Gelin yorumlarda fikirlerinizi paylaşın. Tabii bu arada kanalıma abone olup videoyu beğenip paylaşırsanız bana destek olmuş olursunuz. Ben de daha çok bu tür içerikler paylaşabilirim ve sizlere faydalı olabilirim. Tekrardan izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim.